Pardon. Songül'ü biraz alabilir miyim?
Alamazsın canım.
Sen çok direndin artık. Gel buraya.
Ne yapıyorsun be? Ya sen gidip Defne'yle dans etsene.
Kızım ben ilk gelip sana teklif etmedim mi?
Hayır der demez ona gittin ama.
Kabul et işte kızım, kabul et. Kıskanıyorsun sen beni.
Bu niye hala burada ya?
Artist de ondan.
Tam da şu dakika senin bile bana inanıp inanmaman zerre umurumda değil.
SonGün, Güney, sıra sizde.
Hocam yok, düşeriz biz.
Korkma kızım. Ben varım burada, düşmezsin. Gel. Hazır mısın? Şimdi dediğimde. Şimdi.
Ya hocam tutmaz şimdi bu beni.
Kızım tutacağım diyorum. Korkma, bir güven ya. Hadi. Gel.
Ya ben yapamayacağım hocam ya.
Kızım sen niye bana güvenmiyorsun?
Ne güveneceğim be? Abiler, ablalar buyurun buyurun, harika köfteler burada. Lokantaya ayağınıza getirdik be. Kim köfte almak ister? İsteyene ekmek arası, isteyene dürüm. Buyurun abiler buyurun. Ya bu arada dürüm var mı?
Yok dürüm.
Ne yaptın babam ya? Güney. Koş, zabıta geliyor Güney.
Gelsin kızım, bize ne?
Güney koş, zabıta geliyor Güney.
Niye koşuyoruz kızım?
Güney ittir şunu, ittir. Ya ittir, geliyor.
Koşmamız gerekiyor. Kızım.
İttir ittir.
Ya bir şey diyeceğim ya. Arabayı bırak da sen benim elimi tutsana.
Ya fırsatçı mısın Güney? Zabıta diyorum. İttir.
Durun, kaçmayın. Gel.
Ama araba
Ya bırak arabayı gel. Ya kızım boş ver arabayı. Atla.
Düşerim Güney.
Kızım tutacağım, atlasana.
Emin misin bak?
Eminim kızım, atla, tutacağım seni.
Bak, gördün mü? Bana güven demiştin. Güvendim, ben de güvenini boşa çıkarmadım.
Öyle oldu.
Bitti değil mi artık? Ha? Yani atar yapmak yok. Yani biz artık şey olabiliriz.
Ne?
Sevgili.
Kızlar para karşılığında bizimle birlikte olmak istiyorlar dedin sen. Güney biliyor musun? Ben o gün bekaret testine girdim. Bir de karşıma gelmiş diyorsun ki sevgili olalım. Kusura bakma da ben seninle sevgili falan olamam.
Merhaba. Ben 11A sınıf öğrencilerinden Güney Ertürk. Sınıf arkadaşlarımdan Songül, Eylül, Kader ve Meral'e çok kötü bir iftira attım. Hepinizin gazetede okuduğu o haber tamamen yalandır. O gece parkta onları eve çağırdım. Gelmek istemediler. Ben de kavga çıkardım. Polis gelince de korkup hepsinin para karşılığı birlikte olmak istediği iftirasını attım. Pişman mıyım? Hem de çok. Büyük hayvanlık ettim anlayacağınız. Songül, Eylül, Kader, Meral. Hepinizden çok özür dilerim.
Aferin. Aferin sana. Güney.
Otursana kızım.
Teşekkür ederim.
Ya böyle de olmuyor ki.
Nasıl?
Ne bileyim işte. <laughs> Sen böyle kedi gibi uysal mı olacaksın, atarsız gidersiz falan.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Hiçbir şey beğenmiyorsun. Teşekkür ederim anasını satayım. Oldu mu?
Oldu, bu oldu.
Ben sizi baş başa bırakayım.
Bu şimdi niye bize sevgili muamelesi yaptı ki?
Çünkü sırada o dediğin var.
Ben bir kızlara bakayım.
Otursana biraz. Ha? Hatta bir çay ısmarlayabilir miyim sana?
Olur.
Tamam. Hakkında her şeyi biliyorum. Bilmediklerimi de sen anlatacaksın. 3 şeker değil mi?
Yo, iki.
Ha. İyi bir şey daha öğrenmiş oldum. Fena mı? Gitme bir yere, geliyorum. Vay be. Demek kaderde ellerinden kahve içmek de varmış.
Ben mi yaptım lan? Makine yaptı. Allah'ım yarabbim.
Bu şimdi bizim ilk randevumuz mu?
Ne randevusu?
Hani ilk defa buluştuk ya. Bakma sen gece çıkamıyorsun diye böyle oldu. Gece çıksaydın ben böyle deniz kenarında, gökyüzünde yıldızları seyrederek romantik bir akşam yemeği hazırlamasını da bilirdim.
Ya Güney, ben böyle kafeye gelip buluşmayı ayıp buluyorum. Sen karşıma geçmişsin. Yok romantik akşam yemeği, yok bilmem ne. Cık, Allah'ım ya. Bak Güney, bana ters yapma.
Bağırma insan içinde. Sen böyle bağırınca yanakların kızarıyor ya, çok tatlı oluyor ha.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam. Cidden en büyük aşklar nefretle başlıyormuş ha. Ya sen bana diyorsun da en az sen de benim kadar olgunsun biliyorsun değil mi? Anlamadın mı kızım? Konuyu bize getirmeye çalışıyorum. Hani biz de başta nefret ediyorduk. Sonra işler değişti falan hani sevgili olduk falan ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Askerlik arkadaşı gibi oturacak mıyız? Sevgilimin elini tutamayacak mıyım ben?
Oğlum, senin cebinde paran varsa benim de cebimde param var. Sonuçta kadın erkek eşit değil mi? Eşit.
Ay pinti misin yoksa sen Güney? Ay yalan mı söylüyorum? Tüm gece ayakların ağrımadı mı?
Ya param bitmiş be. Ne var ne var?